Arkadaşlar öncelikle hayırlı Ramazanlar. Ramazan boyunca her gün video atmaya çalışacağım. Evde bulunan malzemelerden hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de tatlımızı yapmaya başlamışlar. Ben bu un helvası tarifini 3 sene önce de çektiydim. Çok büyük bir izlenme aldı. Yalnız o helva da e, tereyağı kullanmadıydım. Arkadaşların çoğunluğu demiş ki usta tereyağsız un helvası olur mu? Tam anlatım yap. Tam detaylı anlat bize. Hiç yapmayı bilmeyen biri ocağın başına geçtiğinde mutlak surette Allah'ın izniyle yapabilecek. Bundaki ölçü belli arkadaşlar. Bire bir. Un ne kadarsa şeker o kadar, su o kadar. Bir su bardağı şeker. Bir su bardağı su. En çok sorulan soru usta şerbeti ne kadar kaynatacağız? Arkadaşlar şerbeti şeker eridikten sonra soğuk bile verseniz olur. Sadece içinde şeker eriteceğim. Direkt altına kapatacağım. Önce şerbet ocağa koydum. Tam ayrıntılı olsun diye size gösterebilmek için. Ciddi manada en büyük sorun bu şerbetten yaşanıyor. En çok soru da bundan aldım ben zaten. Usta şerbeti nasıl katacağız diye. Sadece yapmamız gereken tek şey içindeki şerbetin şekerin erimesi. Başka hiçbir işleme gerek yok. Şerbeti önceden koydum ki ocağa. Daha sonra e, tatlımız yetişmez. Elimizi de yakar. Şöyle bir gösterelim. Şerbetimiz kaynama aşamasına geldi. İçindeki şekerler eridi. İçindeki şekerler eridiği gibi altını kapatıyoruz. Bunu kenara alıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. İçini önce sıvı yağı boşaltıyoruz. Tereyağımız yanmasın diye. Ondan sonra tereyağını atıyoruz içine. Sıvı yağ ile tereyağın bir erimesini bekleyeceğiz. Yağ eridi şöyle gösterelim. Ocağımızın altını hemen kısık ateşe alıyoruz. İçine ununu boşaltıyoruz. Kısık ateşte unu kavurma işlemine başladık. Arkadaşlar ocağımızın altı kısık olsun. Unu birdenbire yakmayalım. İstediğimiz kıvamı yakalayamayız. Ya oranı da şöyle söyleyeyim. Daha önceki yaptığımda ben bundan daha az yağ kullanmıştım. Neredeyse yarısı kadar. Bu sefer ne değişti? Bu sefer de arkadaşların isteği üzerine yağını, bununu, gramajını tam yapıyorum. Yağdan kaçmıyoruz yani. Bunu sürekli karıştıracağız. Rengini atana kadar. Tam o renginin geldiği zamanı kıvamı da göstereceğim ben size. Ocağın altını bir daha göstereyim. Şöyle görün arkadaşlar kısık ateş. Göstereceğiz derken parmağımızı da yapıyoruz. Birazdan yağını atacak, köpürmeye başlayacak. Yağını atmaya başladı. Birazdan rengini de atar. Şöyle rengini gösterelim. Rengini tamamen atmaya başladı. Mis gibi helva kokusu aldı. Rengini tekrar gösteriyorum. Tam şerbeti verme zamanı geldi. Daha fazla bunu e, koyulaştırmayacağız. Yakarız. Kenarda eee ocağımızı daha da çok kıstım. Kenarda e, soğuttuğumuz şerbetimiz, bunu bir daha söylüyorum, en çok sorulan soru. Soğuttuğumuz şerbeti çok sıcak dikkat edin. Kenara biraz çekelim. Kenardan verin. Şerbeti verdikten sonra bir kapak kapa diyoruz. Ortalama 15 saniye yanmayalım diye, elimiz yanmasın diye. Hemen kapağı açıyoruz. Helvamızı karıştırmaya başlıyoruz. Ne kadar iyi karıştırırsak helvamız o kadar iyi olur. Şöyle altında göstereyim. Altı yanmıyor gibi görüyorsunuz. Çok kısık olacak. Yanmıyor denecek derecede. Helvamız hazır. Altını tamamen kapatıyoruz. Bunu bir iki daha şöyle ne yapacağız? Kaşıkla e, vuracağız. Diyorlar ki usta biz yaptık. İçinde toplandı, topaklandı. Arkadaşlar toplansın, topaklansın. Helvanın kuralı o zaten. Ne yapacağım? Kaşıkla döveceğim. İçindeki o toplanmayı, topaklanmayı alacağım. Eğer biz bu helvayı tamamını katı yağla yapsaydık, işte bu görüntüyü elde edemezdik, bu yumuşaklığı elde edemezdik. Katı çekerdi. Hele soğuduktan sonra daha da sertleşirdi. Helvamız hazır. Kapağı kapatıyoruz. Ortalama 5 dakika dinlendireceğiz. Helvamız hazır. Hemen şöyle kapağını açalım. Geçen sefer e, helvayı şeyle basmıştım, kaşıkla basmıştım. Bu sefer de kupayla basalım. Kupa dediğimizde bakma süslü olsun diye kupa diyor. Normalde e, kahve fincanı. Arkadaşlar helvamız bu. Kanalımda bin üzerinde yemek tarifi var. Ölçülerde sapma olmaz. Herba için de aynı şey geçerli. Ne kadar basit yapılışını gördüğünüz tam birebir ölçü verdim. Çok rahat yapabilin diye. Tarife birebir uyduğunuz zaman en ufak bir sorun yaşamazsınız. Çıkan tatlıyı gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici bir Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet şey yapar. Siz isteyin. Biz yapalım. Afiyet olsun.